Derin kaz oğlum. Daha derin kaz.
Tamam komutanım.
Canım benim ya. Daha küçücüktü.
Canımız.
Geç kaldık komutanım.
Üzülme.
Komutanım.
Canım çok sıkkın Kerim.
Benim de canım sıkıldı komutanım. Çok üzgünüm.
Ne yapalım canım? Ölenle ölünmez. Kafeste bunalıma girdi tabii. Ama bu köpek.
Hiç merak etmeyin komutanım. Bir daha bu taburun içine giremeyecek o köpek.
Ne?
Niye Kerim?
Kızmadınız mı?
Kızmak mı? Aksine duygulandım. Bir de taburdan attırmaya çalışmıştım köpeği. <laughs> Hayvanlar bizden daha hisli oluyorlar Kerim.
Kafam karıştı komutanım.
Köpek kartopunu mezarından çıkarmış. Yalayıp tüylerini temizlemiş.
Canım benim. Madalyalı köpeksin sen.
Mezarından mı?
Sabah geldik ki ölmüş bizim tavşan. Soğuktan herhalde. Bu kerata da üzülüp çıkarmış toprağın altından.
Ne var o kutuda?
Yok, yok bir şey.
İçinde bir şey var. Bak köpek de anladı. Aa, aman Allah'ım, minicik bir tavşancık. Benim için mi?
Şey ben...
Teşekkür ederim.
Asteğmenim düşündü. İnce adamdır.
Bizi utandırdın Kerim. Demek pamuğun öldüğünü öğrenip yenisini aldın.
Ya evet. Ben üzüldüm. Yenisini aldım gittim işte Suzan Hanım için.
Ne oluyor lan? Albayın kızı diye biz asılmıyoruz. Şu asteğin keyfe bak. Askerdeyken geçmek bilmez zaman. Geride bıraktığın her uzun gün için soğuk bir duvara çentik atarken kalan günler kadarını da yüreğine kazırsın aslında. Peki ama neden sonrasında anlattıkça çoğalır ve keyif verir askerlik anıları? Neden o acı tatlı anların kıymetini yaşarken değil de geçip gidince kavrar insan? Neden?
Şimdi bu uyuz tertip kahraman mı oldu ola?
Sen ne diyor? Albayın emri var. Tertip bizim bölük komutanı olur. Capitano Tertipo.
Abi it oğlu it. Artık sabaha kadar Onur Koğuş'un önünde de kimse bir hoşt bile diyemez be.
Ne işin var senin Teoman'la Gözde? Ha? Menajeri misin sen adamın? Bırak kendi yapsın kariyerini. Konuyu değiştirme Gözde, sen soruma cevap ver. Yerim senin arkadaşlığını. Ya sen beni kudurtmak mı istiyorsun Gözde? Ne demek böyle olacaksa bitsin? Ne?
İçine ettiğimin şarjı be.
Çok kafaya takıyorsun babacan.
Sana ne be?
Boş ver. Bak senin yokluğunda namusuyla durmuyorsa o kızdan hayır gelmez zaten.
Ulan ne çok şey biliyormuşsun sen de be.
Başını yakma diye söylüyorum babacan.
Hop hop! Ne oluyor?
Yok bir şey. Ne oldu, sen konuştun mu bölük komutanıyla?
Yazıyı o hale getiren ortaya çıkmadıkça izin yok diyor.
Abi yok. Başka çare yok, ben kaçacağım.
Delirdin mi buddy ya?
Delirdim abi. Yerim askerliğini ya. Benim mazeretim büyük ya.
Sen kesin kaçacaksın yani ha?
Evet. Sence bir mahsurum mu var?
Bak ben çok çektim bu firar işinden. Yakma kendini.
Lan tam sopalık bir herif ya.
Ya oğlum kötü bir şey demiyor herif ya. Bence de yapma böyle bir salaklık.
Ya yeter be. Yanacaksa benim askerliğim yanacak. Lan boynuzlu olmaktan daha iyidir be.
Dosyalar dosyalar. Nereye kadar Levent? Çıkıp biraz hava al. Çiğdem'e de uğrarsın belki. Yok ya, Çiğdem'i nereden çıkardın şimdi? Çok kızgın zaten, hiç bulaşmaya gelmez. Gel.
İyi geceler komutanım. Komutanım. Ben size bir ihbarda bulunacaktım.
Dinliyorum.
Şakir. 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 Şş.
Efendim abi.
Bak sivilleri. Sivilleri nereden buldun derse bölük komutanı Şakir'in cebinden deponun anahtarını çaldım diyeceğim, tamam mı?
Abi olur böyle şey. Ben kapıyı açık bırakmışım derim.
Saçmalama. Bir de senin derdinle mi uğraşacağız?
Ferit. Ne yapıyorsun abi? Yakma askerliğini. Şurada kaç ayın kaldı lan? Değmez.
Ferit, uşağım gel şu işi bir daha düşün.
Yeter be çocuklar. Yeter. Tamam eyvallah, beni düşünüyorsunuz belki ama yeter artık. Ben çıkamadıkça hatun nispet olsun diye başkalarıyla gezip tozuyor.
Koş kalk oraya. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi kalk oraya, kalk oraya. Kalk oraya, kalk oraya.
Ne oluyor abi ya? Her sabah her sabah.
Tamam, bağırma bağırma tamam.
Tam da rüyamda yüze çıkmıştım la.
Tamam işte. Ben de onu diyor. Ya izin diyor. Çarşı diyor. Ama siz man kafa anlamıyor.
Seyfi ne diyorsun, adam gibi anlat şunu ya.
İzne çıkıyoruz oğlum, izne.
Vallahi mı lan? Ben anlamadım, bir daha söyle.
Kapitano git izni ver diyor. Ben de gelip müjdemi istiyor.
İşte
Çarşıya çıkıyoruz oğlum.
Allah senden razı olsun be sinyor. Peki nasıl ikna ettin bölük komutanını?
Ha ben bir şey yapmıyorum. Yazıyı bozan gidip kendini ispiyonu. Biz çarşıya gidiyoruz. O da kodese.
Nasıl yani?
Kim yapmış peki?
Arıza Er Hamza Delipınar. Gece gidip Kapitano Levent'ini itiraf etmiş. Şimdi de diskoda hücre hapsinde.
Süper be. Ben demiştim ama değil mi?
Ya hadi beyler hadi giyinin. Çarşıya!
Çarşıya gidiyoruz be. Ne mutlu Türk'üm diyene, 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 ne mutlu Türk'üm diyene.
Hop beyler. Çarşıya çıkmadan fotoğrafları görmek isteyen var mı?
Aa, çıktı mı bizimkiler?
Çıktı çıktı, bütün fotoğraflar çıktı. Bir dakika, önce borçları ödeyin sonra fotoğraflar.
Benimki verin ya.
Oğlum ne biçim çıkmışım lan bu fotoğrafta?
Çıkmışsın oğlum, ne bekliyordun?
Kim kulak yaptı lan bana? Salak mısın oğlum, senin kulakların onlar.
Bak nasıl görünüyorum?
Ne o? Hani çarşılar iptaldi?
Hiç sorma be Fato, uzun hikaye.
Hey be, şuna bak.
Ulan, Ulan fotoğraf çektirirken bile hep yanımıza gelmiştir.
Çok güzel.
Uğursuz ite bak ya. Bak hemen arkamızda.
Oğlum bu ne lan?